Hande nerede? Hande nerede? Hande nerede ya?
Hande Hanım.
Bak, bak.
Ya çok ani, yine çok ani ya.
Bak ya, bak. Çalışmak istiyor musun benimle bir daha?
Tabii ki isterim.
Okey.
Sen ister misin?
Yani bilmiyorum yani şimdi <laughs> ben isterim.
Sen ister misin? Cevabını vermen lazım.
Ben %100 isterim. Geçen bölüm çok iyi oynamadı mı?
Ya yapma şimdi.
Yok, gerçekten yani
Yapma şunu ya.
benim işim kolaydı çünkü ben hafızamı kaybettim ama ben hafızamı kaybettim.
Saçmalama, o kadar zor bir şey oynadın ki.
What the fuck?
Ne alakası var?
Ama
Yani bu kadar yaşanmışın üstüne hiçbir şey hatırlamamaya oynadım.
she rocked it. Rocked, rocked.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne yapıyorsun?
Sence?
Ben de başka bir iş kabul edecektim. Tam kabul etmedin, sadece düşünüyordun. O yüzden Hande'yi aradım.
Evet. O da çok istediğim işte ama sen arayıp bana ne dedin?
Ne dedim? <laughs> Ne dedim tam? Yani güzel şeyler söyledim, motive edici şeyler söyledim.
Hayır, başka bir şey söyledin. Bana bunu yapmayacaksın değil mi dedin? <laughs> Pot kırılıyorsa tam kırılsın.
Ben mi? <laughs> Ben mi dedim onu?
<laughs> Maalesef sen dedin. Bu konuyu sen açtın.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Ve Hande bence çok güzel, Eda Yıldız karakterini o kadar güzel ve o kadar bir şekilde çıkıyor ki diyecek misin benim için?
Teşekkür ederim. Beni övmeye mi açtın? Bunu kapat şunu.
<laughs> Övdüğüm için.
Hayır. Demeyeceğim. Bir dakika. Ben evet bir şey söylemek istiyorum. Eğer linç takımı hazırsa Eda şarkı söylüyor.
Saçmalama ne linci ya, gayet güzel söyledin. Hande hayatını...
<laughs> Yönetmen olmak sebebim mi?
Wow. Ha, ben başka bir şey anladım. Anladın mı? Anladım.
Ya tamam Kerem.
Tamam.
<laughs>
En sevdiğim renk.
Toz pembe.
Ay, tam bildi.
Benim doğum günüm ne?
Peki tamam, senin 24 Kasım senin doğum günün.
<laughs> Üstüme gelmeyin. Bir şey söyleyeyim.
Okey.
Live'da değiştin. Bir şey oldu sana.
Nasıl?
Bayağı bir şey oldu. Bak <laughs> bir şeye dönüştün yani.
Daha tatlı oldum değil mi? Biliyorum, daha tatlı oldum. Hande düştü. Sen düştün mü paten kayarken?
Beni bıraktın Kerem.
Ha doğru düş. Ay yok, düşmedim.
Benden hızını aldın.
Kendimi tuttum.
<laughs> Yani tutarken benden hızını aldı ve beni bir anda bıraktın. Sonra ben bariyerlere girdim. Ayağımı vurdum. Sağ parmağımı incittim. Bunları da anlatalım mı?